Arkadaşlar bugün günlerden ne biliyor musunuz?
Ne?
Bugün arkadaşlar günlerden 23 Nisan. Ve neşe doluyor insan.
Oley!
Yaşasın işte bu be.
Evet.
Sonunda beklediğim, istediğim bayram gerçekleşti bu ya. Tüm dünyadaki, tüm evrendeki ve hatta bütün galaksideki en sevdiğim bayram. Her neyse arkadaşlar.
Evet.
Bu arada benim kardeşim bu arada arkadaşlar bugün kardeşim Eda'nın doğum günü biliyor musunuz? Bugün benim küçük kardeşim Eda'nın doğum günü.
Aa, duydum.
Arkadaşlar yorumlara iyi ki doğdun Eda yazar mısınız? Böyle, çünkü benim küçük kardeşimin doğum günü bugün. Adı da Eda. Bugün onun doğum günü. Hadi herkes içeri geçsin. Dur Yusuf. Yusuf kaldı içeride. Yusuf gel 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 gel. Evet, gördüğünüz üzere arkadaşlar tabelalarımızda 23 Nisan kutlu olsun yazdık. Evet hadi dev kocaman ilginç ama bir o kadar da çılgın bir parti verelim. Bugüne kadar verdiğimiz en eğlenceli ve en coşkulu parti olsun bence.
Ben şimdi pastacıyı demek istiyorum.
Tamam. Bir dakika bir bakayım.
Yani
Bir dakika. Bir dakika bir bakayım. İyi, bu pasta çok kötü kokuyor. Herhalde kreması bozulmuş ya. Şevval sen bize mutfakta yeni bir pasta hazırla, tamam mı?
Tamam.
Biz Berra sen arka bahçede
Ben de yok, ben yaparım.
balonları hazırla, tamam mı? Biz de Yusuf'la hediyeleri tamamlayalım. Hadi gel Yusuf.
Böcek bahçe var sadece. Tamam. Orası arka bahçe işte.
Bir dakika, burası değil. Burası da değil. Gel burada hazırlayabiliriz. Bir dakika bir bakayım şöyle. Gerekli malzeme var mı? Ha, tamam. Bir tane hediye kutusu buldum. Şimdi içine bir tane oyuncak koymalıyım. Aha! Bu küçük sevimli oyuncak maymunu bu kutunun içine koyalım. Şöyle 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 paketleyelim. Şöyle dur, koyamadım.
Eren abi.
Berra, balonlar hazır mı? Tamam pekala. Sen bizi bahçede bekle, tamam mı?
Dediğim gibi
Sen bizi arka bahçede bekle. Biz de hediyeleri hazırlayıp hemen geliyoruz, tamam mı? Sen bizi arka bahçede hemen bekle. Dur. Şu maymunu koyayım şu. Bir dakika. Şu koyunu şöyle. Heh. Tamam.
Dur.
Ben de açıyorum, açıyorum. Aa, bu çıktı. Çiçek getirmişler.
Dur. Benim hediyem sürpriz olsun. Kimseye söylemek istemiyorum. Benim hediyem sürpriz. Kimseye söylemeyeceğim ve kimseye vermeyeceğim. Aa, bu çocuk,
Pasta hazır.
bu çiçekler bana mı Yusuf? Yusuf ama bak şöyle yapalım, bak yanıma gel. Yanıma gel bir sen.
Bu arada.
Yusuf yanıma gel bir sen. Bak şöyle yapalım. Bak böyle bir tane eşya seç. <clears throat> Biz burada hediyeleri hazırlıyoruz değil mi Yusuf?
Evet.
Yani
Ama pastayı haber vermek için geldim.
tamam, sen pastayı al Şevval, yavaş yavaş arka bahçeye götür, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Bir dakika. Şunu şöyle yapalım. Tamam, ilk kutuyu hazırladım. Tamam, ikinciyi de hazırladım. Yusuf sen de üçüncü ve dördüncü hediyeleri hazırla, tamam mı?
Hazırladım.
Tamam, hadi gel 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 gel. Çabuk, parti başlamak üzere. Bugüne kadar en heyecanlı ve en eğlenceli parti olacak bence. Dur, arka bahçe nerede? Ha, arka bahçe şurası. Ha, tamam. Hadi.
Tada. Tada. Bize aldım.
Aa, çok güzel olmuş. Kızlar.
Ege'cim buyur.
Kızlar elinize sağlık. Müthiş olmuş bence. Berracığım bu hediye sana.
Sağ olun.
Bak, oyuncak bir maymun. Beğendin mi hediyeni? Al bakalım hediyeni.
Bana, benim değil. Bir de bir tane çiçek vermiş.
Hadi Şevval, bu oyuncak maymun senin olsun, tamam mı?
Ya bana niye ver?
E senin olsun.
Aa, senin olsun Beyaz'cığım. Hayır bak, bu ayıcık benim değil. Ben Şevval Beyaz diyeyim. Bu ikili saçlı olan bey. Beyaz.
Şevval bu oyuncak bebek de senin olsun.
Aa, çok güzelmiş. Çok. Aa, bu ayıcık. Bir dakika. Bu ne bize? Bize sadece. Ay, bu hediye de senin. Aç bakalım ne çıkacak. Bir daha bak. Çek çıktı.
Vay canına. Şu tesadüfe bak. Herkes de bana çiçek almış. Her neyse şöyle. Yok yok, kırmızı olsun, kırmızı kırmızı çok yakışır.
Şaka şaka, ben sana ne aldım biliyor. Ben de şaka yapmıştım aslında, biliyor musun?
Ne aldın? Ne almıştın?
Ben sana ne aldım aslında, bak gerçek gerçek sürpriz. Tabii ki tablet aldım. Bak.
Aa, süper. Süper.
Tablet aldım. iPhone X bu.
Uuu, teşekkür ederim.
Ben de aldım bebeğim.
Bana kimse bir hediye almadı mı? Yok. Biz sana
Hazır mısın Yusuf?
çarpmayı Zaten sana
Yusuf, hediyene hazır mısın? Tada! Yusuf, bu laptop da senin olsun.
Ay.
Bak son model efsane havalı bir laptop bu. Hadi pastamızı yiyelim, sonra da videoyu yavaştan bitirelim.
Eren abi, sana ne aldık biliyor musun?
Efendim.
Yusuf bana bir şey almamış. Yusuf'cum sana ne aldı biliyor musun? Eren abi gel. Ne aldı?
Efendim.
Ben sana kupa aldım.
Kupa mı? Ne alaka?
Aa, <laughs> teşekkürler.
Neyse.
Bana kupa almışsınız. Teşekkürler. Bir şey değil.
Oh, hadi gel pasta yiyelim. Pasta da lezzetli olabilir.
Eren abi.
Efendim.
Ben sana
Aa, oyuncak silah mı bu? Aa, çok eğlenceli. Artık bununla polisçilik, askercilik oynayabilirim. Teşekkür ederim Berra. Hadi pasta yiyelim de videoyu bitirelim yavaştan.
Ben de sana Yusuf'cum, neyse tamam. Nyam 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 nyam.
Ne aldın? Gitar mı aldın? Gitar mı aldın?
Yusuf'cum. Efendim. Ben sana balon aldım bak. Bir dakika bak. Balon aldım. Teşekkürler, benim için balon aldın.
Hadi son hediyeyi de ben Yusuf'a veriyorum. Tamam mı?
Ama ben öyle bir şey almadım.
Tada! Yusuf bak. Bu gitar bence sana çok yakışır. Seni çok havalı ve zengin gösterir bence. Hadi arkadaşlar çikolatalı pastamızı yiyelim. Bu videomuzu da bitirelim.
Yusuf bende de bu var bak. Bak bende de bu var. Karşılıklı çalan. Benim de gitarım var.
Hadi çikolatalı pastamızı yiyelim. Sonra videomuzun da sonuna gelelim.
Nyam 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 nyam.
Hadi arkadaşlar siz de çikolatalı pastadan yiyin. Pembe ve sarı drajeliler bence efsane. Bonibonları deneyin. Oh.
Nyam nyam nyam. Pasta bitti. Anneciğim.
Hadi arkadaşlar.
Ama sürprizler bitmedi.
Hadi arkadaşlar kırmızı balonlarımız ve 23 Nisan yazan tabelalarımızla bu videomuzun yavaştan sonuna gelelim.
Pasta bitti ama sürprizler bitmedi.
Hadi herkes asansöre girebilir mi? Asansöre gelsin herkes. Herkes asansörde mi? He tamam. Bir dakika dur.
Evet.
Aa, dur Yusuf gelemedi. Dur biz alt kata inmişiz. Basmayın şu tuşa. Tamam. Hadi arkadaşlar 23 Nisan yazan tebalarımızı alalım ve bu videomuzun da yavaştan sonuna gelelim. Evet arkadaşlar, eğer 23 Nisan'ı seviyorsanız tabii ki de hepinizin sevdiğine gönülden kalpten sevdiğinize inanıyorum. Bir sonraki videolarda kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın.